Merhaba, ben Buket Erensoy. Kök çakra meditasyonunda güvende, dengede hissetmeni sağlamak üzere odaklanacağız. Hayatını kontrol etmeyi bırakmayı, ilahi sisteme güvenmeyi, hayatın içerisinde yaşarken ileriye doğru attığın adımların güvenle ve sevgiyle atmanı sağlamak üzere farkındalık kazanacağız. Başlayalım mı? Derin, güzel bir nefes alıyoruz. İçimizden 6'ya sayarak kadar aldığımız nefesi 3 saniye tutup yavaş yavaş geri veriyoruz. Tekrar derin, güzel bir nefes daha alıyoruz. Ve aldığımız bu nefesin tüm organlarımızda dolaştığını hissediyoruz. Derin, güzel bir nefes daha alıyoruz ve sakince bırakıyoruz. Çok güzel. Bedeninin gevşemesine izin ver. Ellerin, kolların, bacakların, ayakların, tüm vücudunun gevşemesine izin ver. Süpersin. Güzel bir nefes daha alıyoruz. Dünyanın frekansına uyumlanmaya başladık. Göz kapakların, boğazın, göğsün, tüm vücudunun rahatladığını hissediyorsun. Çok güzel. Harikasın. Derin, güzel bir nefes daha alıyoruz. Ve yavaşça geri veriyoruz. İlahi sistemin pırıl pırıl parlayan altın rengi ışıkları içerisindesin artık. Canlandığını hissediyorsun. Başının üzerinden parlak, kırmızı bir ışığın bedenine giriş yaptığını imgelemeni istiyorum. Pırıl pırıl parlayan bir kırmızı ışık başından vücuduna giriş yapıyor. Çok güzel gidiyorsun. Harikasın. Derin, güzel bir nefes daha alıyoruz ve yavaşça veriyoruz. Bu parlak kırmızı ışığın baş bölgenden boynuna, boynundan göğsüne yavaş yavaş dağıldığını hissediyorsun. Kolların, el parmak uçların, miden, karın boşluğun yavaş yavaş tüm vücuduna dağılıyor.
Derin, güzel bir nefes daha alıyoruz. Harikasın. Bu dağılan kırmızı ışık sayesinde tüm vücudunun parladığını hissediyorsun. Kök çakra bölgende kuyruk sokumunun ve kasıklarının arasında kırmızı, parlak bir topun oluştuğunu, saat yönünde dönmeye başladığını görüyorsun. Süpersin. Harika gidiyorsun. Bu güzel ışık sayesinde tüm dünyaya sevgi enerjisi yaydığını hissediyorsun. Derin, güzel bir nefes daha alıyorsun. Ve yavaşça geri veriyoruz. Çok güzel. Tüm bedeninin farkındasın artık. Güvende olduğunu ve bu dünyanın bir parçası olduğunu hatırlıyorsun ve gülümsüyorsun. Parlak, kırmızı ışık tüm bedeninde sakince, huzurla dolaşıyor ve kök çakra bölgende imgelediğin kırmızı topun saat yönünde sakince döndüğünün farkındasın. Huzurdasın. Güvendesin. Çok güzel. Nefes alıyorsun. Derin, güzel bir nefes daha alıyorsun. Yavaşça veriyorsun. Bu ferahlama etkisi gün boyu seninle olacak. Dünyayı kalbinde hissedebilirsin. Sen saf sevgisin. Dünyada sağlıklı, mutlu, kendine güvenen bir bireysin artık. Gülümsüyorsun. Derin, güzel bir nefes daha alıyoruz. Ve sakince veriyoruz. Harikasın. İşte böyle. Tam böyle kalıyorsun. Andasın. Sakince tekrar nefes alıyoruz. Yavaşça veriyoruz. Sevgiyle kal.